Merhaba arkadaşlar, ben Epereis. Yeni kanal oluşturdum. Oyun diyarına önceden TeamSpeak portsuz server kurmayı yüklemiştim. Şimdi artık bilgisayarla ilgili şeyleri BreakHackTeam diye bir kanal oluşturdum. Oraya paylaşacağım. Yani bilgisayarla ilgili şeyleri öğrenmek istiyorsanız bu kanala gelin yani. Oyun diyarı oyunla ilgili olan yer. Şimdi videomuzu anlatmaya başlayayım kısaca. Yapacağımız şeyler şunlar. Bugün bilgisayarın performansını arttırmayı ve RAM'i yükseltmeyi göstereceğim. Şimdi önce bilgisayarıma girelim. Ben de burası hatalı nedense, neden de şu yazılım sahteciliği kurbanı. Bu orijinal yazılımı artık desteklemiyor bir XP. Yakalandım yani, kopya yazılımı. Ondan böyle kaldı. Buralar falan basamıyorum. O yüzden şuradan giriyorum. Buraya geldikten sonra sağ tıklayın, özellikler. Evet. Gelişmiş performans ayar. Şimdi bu ayar bir boka yaramıyor. En iyi performans için ayarlıyorsunuz. Sadece bu tikler kalkıyor. Bu hızınızı şöyle göstereyim. Mesela 3.00 GHz benim bilgisayar. Bu hızı şöyle arttır gibi bir şey yani. 3.02. Yani pek bir şey değişmiyor. Şimdi bunu şey yapmaya gerek yok. Şimdi RAM yükseltme şeyine gelelim. Buradan bir saniye. Görsel efektlerdeydik. Gelişmiş sanal bellek değiştir. Buraya eşit miktarda yazacaksınız istediğiniz kadar. Sonra tamam diyeceksiniz. Ama bunu uzman değilseniz yapmayın. Bilgisayar boklar olabilir. Şimdi gelelim internet hızlandırmaya. Bu tamamen saçmalık. Programsız internet hızlandırmaya çalışmayın. Programla bile hızlandırmaya çalışmayın. Güvenilir programlarla yapacaksanız yapın. Bilgisayardan programsız yapanlar şöyle yapıyorlar. Örneğin açıyorlar, sıfır yapıyorlardı. Bir tane videoda izledim. Bu tamamen yanlış. 3.00 GHz benimki. İşte onu yapınca 1.50 GHz'ye düşüyor gibi bir şey oluyor. Ya normalde şurada bir saniye. Şurada bir değişiklik yok. İşte ama bilgisayarınız hızını internete yönlendirdiği için çok yavaşlıyor bilgisayar. Yani bir tane tarayıcıyı açmak böyle 1-2 dakika sürüyor. 30 kere tıklıyorsunuz falan, böyle açıldığı zaman 3 tane 5 tane sayfa çıkıyor. Sıkıntılı yani. O yüzden onu yapmayın. Size önerim o. Bilgisayarınızı iyi kullanmak istiyorsanız yapmayın. Şimdi biraz da Counter oynamak istiyor canım. Counter oynayalım. Bu kadardı. Ah, hadi başlayalım.
Gördüğünüz gibi zaten bilgisayarım yavaş anca açıyor. Umarım sesim robot gibi gelmiyordur. Evet. 95 170 173 33. Establishing network connection server. Validating game resource. Sesim garanti robot gibi geliyor, iddiaya girerim. Sevgili açık. Burası sevgili versiyon 14.0 olmadan, TeamSpeak olmadan yani giremiyorsunuz. Aman timeout oldu, boşver. Hiç uğraşamayacağım. Evet. Başka göstereceğim bir şey var mı? Yok mu? Size kısaca Silent AIM'i göstereyim. Silent AIM Counter için. Oyunu açıyorsunuz, oyunun ana menüsünde bir şey yapmadan buna tıklıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Sonra wallhack var bende bir tane de. Buna tıklıyorsunuz aynı şekildeyken. Çıkıyor iki tane reklam geliyor, tamam tamam diyorsunuz. İddia aktif oluyor. Çok güzel programlar bunlar. Bu arada TeamSpeak de göstereyim ben size benim. Evet, bu IP benim IP'm. Yani Efe Reis. Evet. Lan. Her neyse. ts101.lightspeed.com port 3364. Ha işte bu. Doğrulayayım. IP. Evet, IP bu. Lan. Paneli açtım sandım. IP bu. Herkesi beklerim. Herkesi bekliyorum. Gelen gelsin. 6 günü kaldı serverin. Gelen gelsin. Amına koyayım. Hadi. Yardır. İyi günler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.